Kutsal emanetler. Mevla'nın ektiği nebat, hepisinde ayrı bir tat. Mat olduğum ince sanat kutsal emanet değil mi? Neyden çıkar ilahi ses, faydasızsa etme heves. İçine çektiğin nefes kutsal emanet değil mi? Her mahlukat ondan kanar, çarka vurur taşlar döner. Deryalara akan sular kutsal emanet değil mi? Ne aracı, ne gereci, ne süresi, ne süreci, yakıtsız yanan enerji kutsal emanet değil mi? Hem doğuran hem büyüten, vadesi kadar yürüten, bağrına basıp çürüten kutsal emanet değil mi? Levh-i kalemdeki beyan, idraki arife ayan, ten içinde titreyen can kutsal emanet değil mi? Halkımızı uyarmaktır ufak ufak değdiğimiz, sakal sarık cübbe değil kutsal diye sevdiğimiz. Dinleyicilerimize selamlar gönderiyorum, bayramlarını kutluyorum, iyi geceler diyorum.